Kapıyı açıp giriyor. Böyle bir şey olabilir mi ama apartmanın ortasında iş yerine giremiyor insanlar.
Ne demek iş yeri ya?
Kiramı ödüyorum diyor.
Kim veriyor?
Türkiye'de eşi benzeri görülmeyen e, bir e, muameleyle karşılaştık.
Ödemiyor musunuz?
Ayın birinde hesabınıza yattı.
Hayır.
Şimdi iş yerine gidecek. Açar mısınız kapıyı?
İşime girmek istiyorum. Adaletin şaşmaz terazisi bizi haklı çıkarttı. İş yerime girmek istiyorum.
Bana bak.
İşime girmek istiyorum.
Bana bak.
Kiracısının iş yerinin önüne demir bariyer yaptırdı, aylarca iş yerlerine sokmadı. Kirasını almasına rağmen inat etti, tehdit etti, işler çığırından çıkınca son sözü mahkeme söyledi.
Yalan söylüyorsun.
Yapıldı.
Haydi adam be. Ne zaman çıkacaksın?
Biz şu an kira, kira kontratınız.
Havada bulut, sen de bunu.
Birkaç ay önceydi ve bu binada çok anormal görüntüler vardı. Şunu söylemeye çalışıyoruz. Biz buraya geldiğimizde üst katı hemen girişine bariyer örmüştü. Kim örmüştü? Ev sahibi örmüştü. Hangi gerekçeyle örmüştü? Mahkemede dediğine göre eşyalarını korumak için. İşte tam da bariyer çektiği nokta burasıydı. Ama bu iki iş yerinin sahibi kendi dükkanına, kirasını verdiği mülke giremiyordu. İş büyüdü, büyüdü, büyüdü. Sonra mahkemede bakın nasıl bir karar çıktı.
Senin kontratın bitti. Beni mahkemeye ver.
Tamam.
Mahkemeye ver.
Tamam.
Sanığın e, altı ay yedi gün hapis cezasıyla cezalandırılmasına karar verildi.
Bakın görüyorsunuz, can güvenliğimiz yok. Sürekli böyle.
Başımızdan aşağı su döken, balkonumuzu kirleten, mobbing yapan ve sürekli bize tehdit ve tacizde bulunan bir durum e, olmadığı için şu an çok rahatız.
Burası İstanbul Tuzla'da bir apartman. Ev sahibi önce kiralarını ödemiyor iddiasıyla, ardından da kendi eşyalarını korumak için olduğunu söyleyerek demir parmaklıklar yaptırdı. İşyeri sahipleri dükkanlarına demirlerin üzerinden atlayarak girmek zorunda kalıyordu.
Bakın burada ne oluyor? Bu beyefendi ne yapıyor? Tırmanıyor. İlk bakışta sanki hırsızmış gibi görünüyor ama kendi iş yerine adeta hırsızmış edasıyla giriyor. İş yerine nasıl girecekler?
Havada girer. Bitti.
Nasıl, ne demek o havada girer?
Ha, el hareketimi gördü.
Türkiye'de adalet var. Lütfen kiracılarınızı e, taciz etmeyiniz.
Anlaşma bir türlü sağlanamadı. Üstelik iddiaya göre ev sahibinin baskısı çekilmez hale gelmişti.
Hayır, demiri kestiriyoruz şu anda.
Eşyaları kendi üst katında, demir kapı bizim kendi ofislerimizin kapısında. Yani burada yaşadığımız zaten bir işkenceydi. Cehennemi bize yaşattı.
Taraflar mahkemelik oldu. Ev sahibi kendisini ve eşyalarını korumak için bu demir parmaklıkları yaptırdığını söylese de kimseyi buna inandıramadı. altı ay yedi gün hapis cezası aldı. Bir hafta içinde itiraz etme hakları bulunuyor.
Şu an çok mutluyum. Gerçekten Türkiye'de adalet sistemi çalışıyor.